Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Mustafa, Işıl'ı ortadan kaldırsın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisinde Mustafa artık patlayacak bir bomba gibi beklemekte. Mustafa elini kana bulayacak ama yanlış kişiyi vuracak. Mustafa büyük bir ihtimal babası Abdullah'ı vuracak. Yani sezon finaline yakışır bir bölüm izleyeceğiz diyebiliriz. Işıl ise bu konuyu da kendi lehine kullanmak isteyecek. Yani Işıl yine dört ayak üstüne düşecek, fakat Işıl yeni sezonda fazlasıyla bedel ödeyecek. Onun yaptıklarının bedelini ödemesi tüm izleyenlere keyif verecek. Nursema ise Firaz'ı hayata küstürdü. Nursema etrafına huzursuzluk yaymaktan başka bir şey yapmamakta. Firaz artık Nursema'dan iyice soğuyacak. Fakat ilerleyen bölümlerde çok pişman olacak. Ömer ve Kıvılcım ise çok mutlu. Fakat bu mutluluk onların da sonunu getirecek. İkiliye nazar değecek. Peki dizimizde başka neler olacak? Kızılcık Şerbeti, Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden biri olarak, üç sezondur seyircileri ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Farklı yaşam tarzlarına sahip iki ailenin kesişen hikayeleri, aşk, ihanet, intikam ve aile bağları gibi temalar etrafında dönerek izleyicilere hem duygusal hem de gerilim dolu anlar yaşatıyor. yüz üçüncü bölüm, dizinin üçüncü sezon finali olarak büyük bir merak uyandırıyor. Özellikle yüz ikinci bölümün sonunda yaşanan dramatik olaylar ve fragmandaki ipuçları, bu bölümün izleyicileri şoke edecek gelişmelere gebe olduğunu gösteriyor. Dizinin yüz ikinci bölümünde Işıl'ın manipülatif planları doruk noktasına ulaştı. Nilay, Meri ile kocası Mustafa'yı uygunsuz bir şekilde yakalayarak büyük bir skandalın fitilini ateşledi. Bu olayın Işıl'ın kurguladığı bir tuzak olduğu açıkça ortaya çıktı ve Meri'nin itibarı tamamen sarsıldı. Öte yandan Mustafa'nın ruh hali giderek karanlık bir hal aldı. yüz üçüncü bölüm fragmanında Mustafa'nın Nursema'ya "Bu evde olacakları görmeni istemiyorum. Git artık" demesi büyük bir intikam planının habercisi gibi görünüyor. Sönmez'in "Mustafa'yı hiç iyi görmedim, yaşama azmini yitirmiş gibiydi" sözleri ve Mustafa'nın Fatih'ten helallik istemesi, onun geri dönüşü olmayan bir kararın eşiğinde olduğunu düşündürüyor. Ayrıca, Mustafa'nın gizli bir silah temin ettiği bilgisi, bölümün yüksek gerilimli bir finale doğru ilerlediğini gösteriyor. Bu bilgiler ışığında, yüz üçüncü bölümün ana temaları intikam, aile bağlarının sınanması ve beklenmedik kayıplar olacak gibi görünüyor.
Mustafa'nın Işıl ve babası Abdullah'tan intikam alma arzusu, dizinin sezon finalinde dramatik bir kırılma noktası yaratabilir. Ancak Kızılcık Şerbeti'nin sürprizlerle dolu anlatım tarzı, sadece intikamla sınırlı kalmayacağımızı ve beklenmedik twistlerle karşılaşacağımızı işaret ediyor. Mustafa dizinin en karmaşık karakterlerinden biri olarak, yüz üçüncü bölümde hikayenin merkezine oturuyor. yüz ikinci bölümde Işıl'ın kurgusuyla Meri ile yaşadığı skandal, onun hem ailesi hem de kendi iç dünyasında derin yaralar açtı. Fragmandaki "bu evde olacakları görmeni istemiyorum" sözleri, Mustafa'nın büyük bir hamle yapmaya hazırlandığını gösteriyor. Mustafa'nın silah temin etmesi, intikamını fiziksel bir boyuta taşıyabileceğini düşündürüyor. Ancak Kızılcık Şerbeti'nin dramatik yapısı, bu silahın doğrudan bir cinayet silahı olmaktan çok, bir tehdit ya da sembolik bir unsur olarak kullanılabileceğini ima ediyor. Mustafa'nın ruh halindeki çöküş, intikamdan çok kendi hayatına son verme eğiliminde olduğunu düşündürebilir. Sönmez'in, yaşama azmini yitirmiş gibiydi yorumu, Mustafa'nın sadece Işıl ve Abdullah'a değil, aynı zamanda kendi iç dünyasındaki çatışmalara karşı bir savaş verdiğini gösteriyor. Belki de Mustafa silahı kullanarak ailesine bir mesaj bırakmak isteyecek ve kendini feda ederek onları uyandırmayı amaçlayacak. Bu dizinin duygusal tonuna uygun bir trajedi olurdu. Mustafa'nın böyle bir hamlesi, özellikle Nilay ve Nursema üzerinde derin bir etki bırakabilir, aile dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Eğer Mustafa intikam yolunu seçerse, Işıl'ın yüz ikinci bölümdeki manipülasyonları onun birincil hedefi olabilir. Işıl'ın Meri'yi evden uzaklaştırmak için kurduğu tuzak, Mustafa'yı derinden yaraladı. yüz üçüncü bölümde, Mustafa'nın Işıl'ı köşeye sıkıştırmak için silahı bir tehdit unsuru olarak kullanması mümkün. Ancak Kızılcık Şerbeti'nin seyirciyi şaşırtma geleneği göz önüne alındığında, Mustafa'nın Işıl'ı fiziksel olarak değil, duygusal ve sosyal olarak yok etmeye çalışması daha olası. Örneğin, Işıl'ın kirli oyunlarını ifşa edecek bir plan yapabilir, belki de onun Abdullah'la olan evliliğini sorgulatan bir hamleyle tüm aileyi karşısına alabilir. Bu, Işıl'ın diziden ayrılmasına zemin hazırlayabilir. Ancak ölüm yerine sosyal bir linçle hikayeden çıkması daha dramatik bir etki yaratır. Nursema, yüz ikinci bölümde, Firaz'ın doğum gününü unutarak ilişkilerindeki gerilimi artırdı. Ayrıca, Işıl'ın manipülatif hamleleri yüzünden ailesiyle arası açıldı ve giderek yalnızlaştı. yüz üçüncü bölümde Nursema'nın bu yalnızlığı daha da derinleşebilir.
Fragmanda Işıl ve Asude'nin konuşmalarına kulak misafiri olan Nursema'nın "annemin ismini duydum" diyerek öfkelenmesi, onun ailesine karşı biriken kinini ortaya koyuyor. Nursema'nın yalnızlığı onu beklenmedik bir karara itebilir. Firaz'la ilişkisindeki gerginlik belki de Nursema'nın ailesinden tamamen koparak yeni bir başlangıç yapma arzusunu tetikleyecek. Şaşırtıcı bir twist olarak, Nursema'nın İstanbul'u terk ederek başka bir şehre ya da ülkeye gitmeye karar vermesi mümkün. Bu, hem Firaz'la ilişkisini kurtarmak, hem de ailesinin gölgesinden kurtulmak için bir kaçış olabilir. Ancak dizinin dramatik yapısı, bu kararın kolay olmayacağını ve Nursema'nın son anda vazgeçip ailesiyle yüzleşmeyi seçebileceğini gösteriyor. Nursema'nın bu yüzleşmesi, özellikle Işıl'la olan gerilimde patlama noktası yaratabilir. Ömer ve Kıvılcım yüz ikinci bölümde nikah tazeleyerek seyircilere romantik bir an yaşattı. Bebeklerine Kemal ismini koymaları, onların ilişkisindeki umudu ve sevgiyi simgeliyor. Ancak yüz üçüncü bölüm fragmanında, Metehan'ın bıçaklı saldırıya uğraması, bu çifti yeni bir sınavla karşı karşıya bırakıyor. Metehan'ın bıçaklı saldırıya uğraması, dizinin sezon finalinde yeni bir düşmanın ortaya çıkacağının habercisi olabilir. Bu saldırı, rastgele bir olaydan çok, ailenin geçmişte gömdüğü bir sırrın sonucu olabilir. Örneğin, Metehan'ın babası Ömer'le ilgili bilinmeyen bir düşman, bu saldırıyı düzenlemiş olabilir. Bu, Ömer ve Kıvılcım'ın ilişkisini test ederken, aynı zamanda Metehan'ın ailesiyle bağlarını yeniden değerlendirmesine yol açabilir. Şaşırtıcı bir şekilde, bu saldırı Metehan'ı Ömer'e daha da yakınlaştırabilir çünkü Ömer'in onun için gösterdiği çaba baba-oğul bağını güçlendirebilir. Nilay, yüz ikinci bölümde Meri skandalıyla sarsıldı ve evliliğindeki güvensizlik nedeniyle Abdullah'tan kendi adına bir ev istedi. Işıl'ın desteğiyle bu talebi kabul edildi ancak bu durum Nilay'ın içindeki öfkeyi dindirmiş gibi görünmüyor. yüz üçüncü bölümde, Nilay'ın Mustafa ile olan ilişkisi daha da gerilebilir, özellikle Mustafa'nın intikam planları devreye girerse. Nilay'ın güvensizlik duygusu onu beklenmedik bir hamleye itebilir. Mustafa'nın karanlık ruh hali ve Işıl'ın manipülasyonları, Nilay'ı ailesine karşı bir ittifaka sürükleyebilir. Şaşırtıcı bir şekilde Nilay'ın Işıl'la işbirliği yaparak Mustafa'yı durdurmaya çalışması mümkün. Ancak bu işbirliği, Nilay'ın kendi ahlaki sınırlarını sorgulamasına neden olabilir ve onu dizinin en tartışmalı karakterlerinden birine dönüştürebilir. Kızılcık Şerbeti, her sezon finalinde seyirciyi şoke eden bir twist sunmayı alışkanlık haline getirdi. yüz üçüncü bölümde hikayeye yeni bir karakterin dahil olması büyük bir olasılık. Bu karakter, belki de Mustafa'nın intikam planını bozacak ya da ailenin geçmişinden gelen bir sırla bağlantılı biri olabilir.
Örneğin, Abdullah'ın eski bir tanıdığı ya da ailesinin gizli bir üyesi, hikayeye dahil olarak tüm dengeleri altüst edebilir. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça